Ya dedi, aç kaldık, açık kaldık, perişan olduk Kilis'te gençliğimizde. Babası vefat etmiş, bir şeyler olmuş falan. Annesi dedi ki şu evliya var, canlı evliya. Osman Siracettin Efendi Hazretleri vardı Hadımköy'de. Mevla şefaatlerine nail eylesin. O mübareğin halifesiymiş o. Çok sene evveli söylüyor yani. Belki de altmış senelik iş. Onun halifesiymiş orada. Annem gönderdi bana. Ben de gittim diyor. E, bir kadın açtı kapıyı, çekildi geri. Dedi ki diyor, şimdi o zat içeridedir artık, o nesiyse diyor, onu bilmiyorum. Kapı sana açılırsa girersin. Açılmazsa kapı, biraz dur beş dakika git. Yani kapı kendi açılıyormuş diyor. O zatın. Bekle bekle diyor, ümidi kesiyorum. Sonra kapı açıldı, kendi açılıyor. Açıldı kapı diyor, elhamdülillah kabul olduk diyor. Girdik içeri diyor. Oturdum diyor. Ayağa kalktı. Uzun da bu, bir doksan boyu vardı o zatın. Bir şey dedi ama adını unuttum. Sabri Efendi mi dedi. Neyse. Rahmetullahi aleyh. Allah makamını âli etsin. Dedi ki diyor, ben de kalkmaya kalktım. Sen otur, sen otur dedi <laughs> diyor. Oturdum diyor. Ne derdim var dedi diyor. İşte çok fenayız. Açız, açız. Çoluk çocuk perişan. Yemek kalmadı. Babamız öldü. Şöyle oldu böyle. Tamam tamam dedi diyor. Durdu diyor. Dedi ki diyor, <laughs> la havle ve la kuvvete illa billah, devam et. Ee, bak evladım dedi diyor. Çok yakında diyor para gelecek. Paradan sonra da iş bulacaksın. İşten sonra da diyor öyle zengin olacaksın, şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Saydı da saydı diyor. Biz diyor evde ekmek yok, herkes aç ağlıyoruz diyor. La havle ve la kuvvete illa billah ben zaten diyordum diyor. Yani neyse <laughs> oradan yani adama bir şey demiyor evliya diye annesi göndermiş. Hiç diyor bir şey demedim diyor. Tamam Efendi Hazretleri <laughs> dedim diyor. Hadi bakayım diyor, annene selam söyle. Çıktım gidiyorum diyor, böyle dedim diyor. Ne alakası var dedim diyor. <laughs> Ha dün anlattı ya. Ya eve geldim diyor, daha eve geldim biraz geçmedi diyor. Annem dedi ki diyor, on iki tane zeytin ağacımız vardı, on ikini de sattım, o zamanın parası altı yüz lira. Bundan sermaye yap, bir iş tuttur. Ondan sonra zaten yani bunu geçim olsun. Ondan diyor işe başladım, oradan bir iş, buradan bir iş. Oo, şimdi bütün oğulları olmuş trilyoner. Kısa zamanda da diyor bolluk bulduk diyor yani. Daha diyor eve gelene kadar.